Arkadaşlar şimdi ben 15 dakika çekmişim. 15 dakika 26 saniye çekmişim. Şimdi arkadaşlar ne olmuş biliyor musun? İşte bu çocuklar gelmiş işte. Şunların çocukları işte, tamam mı? Sonra bu çocuklar böyle slime falan oynuyorlarmış bunlar. İşte gelmişler, yüzünü falan almışlar, ben oynayacağım diye. Sonra annesi biraz dövmüş, dışarı atmış. Şimdi onun annesi geldi. Onları kurtaracak. Öyle yani olacak. O kıyamam size. Durun bekleyin. O sizin zaten gerçek anneniz değil. Biliyorum. Evet. Size gerçek annenizi getireyim. Gerçek anneniz bu. Annem, buldum. Bir daha sizi hiç yalnız bırakmayacağım. Anne. Ay ne oldu? Bakayım ben de ya. Nerede kaldı? Burada mıydı? Ha? Sen burada nasıl durursun? Sen burada ne iş? Canım burada bunun ne işi var? Ben çağırdım. Böyle birine yapma hakkın yok. Çocuklara. Hah, nasıl ya? Yapmana hakkı yok. Görüşürüz. Ha? Ah! Ah! Hadi gelin içeri geçin çocuklar. Gelin şöyle. Çıkarın şöyle şapkaları. Üzülmeyin, tamam mı? Yok bir şey. Gelin bakalım, hadi beraber oynayın güzelce. Hadi gelin burada oturun. Heh. Gelin bahçede otursak mı ki? Yağmur dinsin. Ya diner işte. Şöyle oturun güzelce. Gelin. Size de şunlar var çocuklar. Hadi bakalım kendinizi ayarlayın, oturun. Hadi ayarlayalım. Gibi bize gelin. Yağmur geliyor, kapatırız. Buraya oturuyoruz. Arkaya oturacağız. İyiyim. Sen otur gel arkadaşım. Ben oturdum. Dur. Ama o nasıl olacak? Gel bakayım. Kenardan oturalım o zaman. Dur. Evet oturduk. Kapatalım. Ay canım çok teşekkür ederim. Ne demek canım, otur şöyle. Sen şuraya otur, ben hemen bir şeyler hazırlayayım bize.
Ya yorucu oluyor. Yol zaten yoruyor.
Şundan biraz daha.
Gitti değil mi sizinle?
Genç canım yani gitmesin gitmesin.
Ay canım benim. Vallahi en azından iyisiniz.
Babası Yani iyi barıştılar mı şimdi? İyi miydi araları?
Ya canım ben yemeyeceğim. Kaldır kaldır onları. Peki canım sen nasıl istersen kaldırayım. Yani. Dur o zaman.
Hmm.
Biraz şurada kar olsun.
Sude de ortama girmek istemedi.
Ay canım gir içeri, üşüyeceksin şimdi. Yok canım hemen geliyorum. Sen bekle. Bir çekirdek alayım, çekirdek.
İlla ki.
Bunlardan koyayım.
Yani babası götürmek istedi herhalde, o yüzden mi çıktı?
Geldim canım, aynı abartma, o kadar da soğuk değil ya. Neyse dur ben bir hazırlayayım hemen. Canım bitince paketin bana söyle, ben koyayım.
Hmm.
Dur bir de şunlardan koyayım, pasta koyayım bize.
Serin
Ay yok canım hayır, sen de çok abartmışsın.
ben
Ay canım ne var ya? Geldiniz bize 40 yılın başı bir. Yiyeceksiniz, hayır. Kabul edemem ben. Şu şey dur ben size. Ne istersin söyle bakayım. Ay canım yok. Ne söyle hadi.
Maşallah.
Canım sen koy hadi, ne yiyorsan ben yerim. Tamam. O zaman alayım onu ben şimdi. Şunu güzelce koyayım. Bak ne güzel.
O duymuyor musun?
Bir tane daha şöyle. Bunu da açayım. Güzelce şöyle koyayım. Ben şuraya oturayım. Tamam ben de buraya otururum.
İkimizin
İyi ne oldu hadi söylesene. Hehehe. Çok eğleniyoruz. Hadi çıkayım ben, canım çok sıkıldı. Hayır biraz daha eğlenelim. Ay öyle mi olmuş? Ay o da öyleydi zaten ya, boş ver. Ne olacakmış yani. Canım senin bebek yukarıda uyuyor. Ağlarsa falan nasıl duyacağım? Tabii canım. Telefondan. Nasıl yani? Ben bebek ağlayınca telefon hemen ötmeye başlıyor. Belki şarj... Ay pardon. Belki mesaj falan gelirse onun sesi farklı canım. Yani bir tane zil çalıyor. Ha anladım.
O odunlarcılar mı?
Ay vallahi çok yoruldum kız.
Ay. Ay arkadaşlar patlamaya başlamış. Bu arada değiştirdim. Önüne koydum. Daha iyi oldu. Hepsini de açayım o zaman. Hı. Ay canım valla çok iyi oldu.
Arasında
Ne yapmış sonra?
böyle toplu yaşadım.
Ay canım öyle yapacağı belliydi. Bak şimdi ben sana diyeyim. Ben sana söyledim. Dedim işte sen dedin yok ya alakalı. Aa, ama öyle olacağı belliydi canım işte. Oldu işte zaten. Allah haksızlık etmişim sana da bacım. Ay ne de alaka.
Belli zaten bak.
Hey, çok iyi ya. Yağmur insin de oynayalım.
O sormadı mesela sık sık görüştüğümüzde. Yani beni sıkıldığımı işte sizinle muhabbet ettiğimi falan zannetti. Çünkü geçenlerde böyle erken gelmiştik. Israr ederse evden kovacağım da ben de yükselemiyorum
<gasps> Yağmur inmiş. Yağmur inmiş.
Acaba.
<laughs> Çocuklar ne oldu? Yağmur inmiş. Biz şeyde oynayacağız. Oynayın hadi.
Sanki hani bizimle de bizimle değil Hayret.
Hadi koş koş gelin.
Orada benim zamanında
<laughs> Hadi saklambaç, saklambaç, saklambaç.
O elektriği aldı.